Arkadaş, arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynayacağım. Nesne tutalım arkadaşlar. Hmm, ne tutalım? Bulamadım, bir dakika. Sürahi.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Hayır, değişmez arkadaşlar. Büyüklük olarak mikrodalga fırınları için sığar mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Hmm. Hmm. Evet. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet arkadaşlar. Ama içine bir şey koyarız. Ama yer biçilmiyor. Evet. Evet, kapağı da var. Su ile yıkanır, evet. Metal mi? Hmm, hayır. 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 Hmm, sapı var mıdır? Var.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ha.
Düğmesi var mı bu şeyin? Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Evet. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır. Şimdi biraz düşünecekmiş.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım ne buldu? Bildi arkadaşlar. İçinde cevaplardan sürahi de var. Bildi. Sürahiye tıklıyoruz arkadaşlar.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Oynayalım mı arkadaşlar? Hadi oynayalım.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hmm, ne tutalım?
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Kendisini tutmayı düşündüm arkadaşlar. Akıllı çay bardağı. Evet, yıkanırsın. Evet. Evet. Hayır. Büyüklük alalım. Evet. Hmm, hayır. Evet. Ay. Arkadaşlar yanlışa basıyordum. Hayır. Hayır arkadaşlar. Siz de okuyun ama bakayım.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım vuracak mı arkadaşlar? Arkadaşlar. Vallahi bildi. Bunu da bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Hmm.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Şimdi ne tutalım arkadaşlar? Dur. Bir saniye arkadaşlar. Tekrar oynaya basayım. Şey bu. Tamam.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Hmm.
Ben de onu doğru yirmi soruda biliyorum.
Bilgisayar. Bakalım bilecek mi?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey.
Tamam tamam anladık hadi. Aa, hayır. Sığar mı? Bakayım bir. Bir dakika.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Hmm, galiba sığar. Ha. <laughs> Ee, hayır. Hayır. Yani arkadaşlar bilgisayarınızı alıyorsunuz mesela. Şöyle kapatırken bakın.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha basmadı.
Daha mesela. Aa, evet. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Hayır. Yıkarsan patlar mı, öyle bir şey olur. Hmm. Arkadaşlar şekerler geldi. Bilmem bir sürü şey, şey, şey var ama. Hayır. Evet. Hayır tabii ki de. Evet. Hmm. <laughs> Daha neler. Okuyun arkadaşlar. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yani sıkılınca kırılmadan şekli değişebilir mi?
Bilemedim gitti.
Hmm. Evet, değişir. Değişmez mi? Değişir mi? Bilemedim ki. Emin değilim diyeceğim. <laughs> Arkadaşlar. Ne diyor? Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu? Evet. Bu şey pil ya da elektrik ile bir çalışır.
Dur bakayım.
Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Evet, bildi.
Evet arkadaşlar, bilgisayara basayım.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Bir daha oynayalım mı arkadaşlar? Bilemedim ki.
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Oynayalım bence. Hadi oynayalım. Nerede? Aa, şey bulamıyorum. Heh. <laughs>
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Ne tutalım, ne tutalım?
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Televizyon. Tamam tamam hadi anladık. Evet arkadaşlar, televizyon tutmuştuk. Hmm, su ile yıkanır mı? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar bu şey. Hayır. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Evet. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi? Arkadaşlar bazılarında var ama emin değilim diyeceğim. O yüzden. Bu şey pil ya da elektrik ile mi çalışır?
Ya sen rahat.
Evet. Hayır.
Basacağın zaman beni uyar.
<laughs> Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey? Evet. Ses çıkarmak ya da müzik dinlemek amacıyla kullanılır mı bu şey? Emin değilim çünkü öyle de dinleniliyor. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Evet. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Yes, siyah da var, şey de var. Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Genellikle soğuk havalarda görülen ya da kullanılan bir şey mi bu?
Ya
Hayır. Camdan yapılmış herhangi bir, bir parçası var mıdır? Yanlış yazmışlar arkadaşlar. Evet var.
sen düşün düşün, otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
<laughs> Basılmıyor.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Evet bakalım. Hadi bakalım. Cevaplar. Tuttuğum şeyi yazayım arkadaşlar, geliyor.
Şey, bana bir şans daha versene.
Geldim arkadaşlar.
Bak bu sefer bileceğim.
Bakın arkadaşlar bilemedi ya.
Gerçekten bak, çok basit.
Hmm. Bilemedi ya. Arkadaşlar bilemedi. Bir daha yapacağım ona, bir şans daha vereceğim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Hmm.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Perde.
Böyle kimsenin bilmediği
Arkadaşlar perdeyi tuttum. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Hayır. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine sığar mı bir şey? E katlanınca sığar.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu, bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Bir, bu şeyin içine bir yemek, bir şey konulur mu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin? Bakayım bir. Evet.
Ha tamam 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 ya.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Evet. Su ile yıkanır mı? Evet. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır. Ortalama bir mahalle marketinde ya da manavından satın alınabilecek bir şey mi bu? Hayır. Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Evet. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Giyilebilir mi bu şey ya da vücuda takılabilir mi? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ben bir dakika arkadaşlar. Perde, bayrak, örtü. Bildi. Perdeye tıklıyorum.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar burada keseceğim, devam ederim. Sonra siz de bu oyunu oynamak için e, hangi site bir bakayım arkadaşlar. Bekleyin bir. Rekor oyundan siz de bunu bilgisayarınızda oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yarınki videomda, yani yarın olmayabilir ama neyse, ne zaman gelirse artık video, görüşürüz. Bay bay.